İki lan.
At gari.
Çektim abi, şunu attım ben.
Vallahi zevkli perişandan iyi amına koyayım.
Güzel oyun da gelirse güzel lan.
Ee
Ya ama
Gelmezse
gelmez.
öbür bak.
gelmezse mele diyor amma amına.
Öbüründe perişan da sen okey'e dönüyorsun. Adam altını tutamıyor diye sen oyun sana kalıyor.
Ya öyle ama bunda da bir gelmezse he.
Yani şimdi de büyük attı diye.
Ha, aynısı bunda da var oğlum.
Büyük atıyor, canını sıkıyor. Gelmezse mal mal baktırıyor ya sana oyun. Mal mal izle diyor amma.
Birli mavi sana şunu atayım da hocam.
Kaç aç? Kaç açtın lan?
otuz dört tam. on sekiz, yirmi altı, otuz iki, otuz dört.
Bunda böyle oyları var. Tam aç.
Yok ustam, başka hiçbir şey yok. Bomboş.
Gel lan. Geldi de. Usta on. Şöyle yirmi beş, otuz beş, otuz yedi. Ben şunu bir yıkayayım usta.
Şunu alıyor musun?
Yok yok.
Ha, iyi dedin, iyi.
Ben alamam.
O bende kilo.
Kaç etti usta? yirmi beş, otuz yedi.
otuz yedi. Yeter amına koyayım ya.
Ha bu da son usta, başka yok.
sekiz otuz dokuz.
Sana ne atacağım?
Biz nasıl açacağız amına koyayım?
Şunu atamam. Şunu atarsam Ahmet'le dövüşürüm. Şunu attım usta.
Çift açar amına.
Ne atacağım? Bomboş amına koydum. Elimde kaldı lan.
Doğru oyun.
Keşke bunu atayım. Bunu atsam açar mı?
Okey aldın mı lan?
Açamazdı lan hayat.
Normal normal.
Normali bilemem.
Normal açarım ya.
Ben normal hiç
Aa, şurayı öldürdü.
Bir açarsam yarağı yediniz oğlum, ben diyeyim size. Sizi de uyandırayım. Heh.
dokuz çift mi lan?
Dur ben şu on.
Ben açamam hocam. Benim bütün taşlarım Mustafa işliyor.
dört yok, on üç yok.
At artık.
Çok bekliyorsun ya.
Vallahi ya.
İşte yok oğlum, o taşı elli tane taş var orada.
O taşı da çıktı ortaya. Kaygısı varsın.
Şunu bir al hele.
Hadi iyi oynayın bakayım. Selamlar.
Şu senin.
Ne ulan?
O açacak ha, açtırma ona abi.
O, o, o açacak, o açacak.
Dayı çok büyükler kaldı da.
Doğru bildin. O buna ceza yazdıracağım. Dur daha.
Ha sen bilin, açtırırsan ceza yen.
Yok ver, tutabildiğim kadar gidiyor.
yirmi, yirmi altı, otuz dört. Aso sen kaç tane açtın emmi oğlum?
otuz dokuz.
Ya şurada on iki vardı ya.
otuz dokuz he.
Bunlar işlemiyor değil mi? Bunlar işler lan amına koyayım. Şöyle yapayım da.
İyi dedin kral.
Ağzıma sıçtın ya. Bütün taşlarımı işledin.
İyi dedin kral.
Şunu işleyeyim de.
Ne olur.
Ne olur ölüm var kal. En küçüğümü attım ona da.
Onun en küçüğün önemli değil. Mesela on üçte atsaydın açamazdı.
Alıp açması.
Çünkü yer de hep on üç.
Yok ki on üçlü.
Neye göre açamazdım amına koy?
Yere on üç diyor.
O diğer on üçe bağlı.
dört.
Seri açacaksın ondan sonra.
Okey koyar. Çift okey. Gene okeyler.
Belli açacaksın onu.
yirmi üç,
Başka çaren yok.
<clears throat> on üç, yirmi üç, otuz iki, otuz altı, kırk dört.
Sıcak. Cam da açık.
Açtı benim okeyi de aldı.
Ne?
kırk dört diyor. Hadi aç gayrı ya.
Ama sarı dokuzu kullandı.
Çok yavaş oynuyor usta.
İki tane değilse
İşlemez. İşlemez.
Nasıl açtı?
İşlemez. O da işlemez. O da işlemez.
on üç okey koymuş nerede?
O da işlemez.
İlla ki çiftin birini aldın yani.
Şuna bir ceza ya.
O da işlemez. O da işlemez.
Bitecek herhalde.
O da işlemez.
Bitmiyor, bakıyor.
Hiçbiri işlemez ama.
Şunu ne ara işledin Hasan amına koyayım ya?
Mustafa işledi onu da.
Neymiş ki o?
Taş geliyor mu lan bana?
Geliyor geliyor. İki kere gelir zorlasan.
Hadi hadi.
Şu dursun. Şunu attım hocam. Şunun cezasını unutma bizim oğlan.
Yazdık onun cezasını.
Bu işler herhalde.
Amına koyduğum lan.
Nereden yakaladık onları da.
At artık.
Ha bana bir kere daha geliyor lan.
Vay bacını sikeyim birle diye lan. Biz nasıl işleyecek şimdi?
Hadi bir koy da sana da bir ceza yazdır ha.
He onu düşünüyorum da.
Var mı bir şeyler elin?
Ceza meza yazdık.
O nerede lan?
Sahte.
İkiye de attı adam amına koyayım. Okey le bu.
Aha lan.
Al işte ikiye de attı.
Mantıklı oyun hocam.